Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere videosu izlenmeyen, videosu öne çıkmayan arkadaşlara yardımcı olmaya çalışacağız. Çoğu arkadaşın videosu hiç görünmüyor bile. Kendi videosunu ararken bile bulamıyor. Ve izlenmesi çok düşük oluyor. Yani günlerce en fazla bir 10 izlenme falan oluyor. O da kendi tıklaması. Bugün size bu durumdan nasıl kurtulacağınıza dair 3 yöntem göstereceğiz. Bu 3 yöntemin yaparsanız kanalınız öne çıkar ve izlenmeniz artar. İlk yöntemi zaten arkadaşlarım birçoğu biliyor. Yavaştan artık başlayalım. Şimdi bir videoya geçmeniz için önce YouTube'a girelim. Kendi videomuzu açalım. Size nasıl yapıldığını, ilk sistemin yani nasıl yapıldığını size gösterelim. Bunu bilen arkadaşlar var, bilmeyenler var, yanlış yapanlar var. Size doğrusunu gösterelim. İnternet yavaş biraz, kusura bakmayın. Siz böyle geldikten sonra YouTube kanalınıza gireceksiniz. Kanalımız diyeceksiniz videolara girebilmek için. Kanalınıza geldikten sonra rastgele bir video, diyelim ki son videoya girelim. Biz bu videoya girdik. Hemen gelir şimdi. Evet. Tamamdır. Size bir önerim de şudur ki onu söylemeden önce videolarınız en aşağı 7 dakika ile 10 dakika arası olsun. En aşağı en az minimum 7 ile 10 dakika arası olsun ki izlenme saatiniz 4000 saat daha çabuk artsın ve izlenmeleriniz, videolarınız daha çabuk öne çıksın. Çünkü kısa videolar, şunu bu çoğu arkadaş bilmez, daha geç düşer. Ana sayfaya olsun işte daha geç görülür. Biz şimdi size göstereceğiz. Bizim göstereceğimiz ilk şey bu açıklama kısmına ve etiketlere bunları eklemeyi göstereceğiz size. Videoyu düzenleye gelelim.
Biraz yavaş, kusura bakmayın. Tamamdır, biz buraya geldik. Buraya geldikten sonra belli başlı birkaç site var. Her sitede de olmaz yani. Çünkü çoğu sitenin uyumlu olmuyor. Biz bildiğimiz en iyi siteye girelim. Bu siteyi çoğu arkadaş bilir zaten. YouTube yüklenirken Google'a bir gelelim. Google'a geldikten sonra Keyword Tool yazalım. Şu siteye falan değil de direkt zaten daha önce girmişsiniz, ilk başta çıkar. Bu anahtar kelime aracı oluyor. Yani sizin videonuzun açıklama ve etiket kısmına bunu koyduğunuzda daha çabuk bulunuyor, daha öne çıkıyor. Bu siteye geldikten sonra tamamen ücretsiz bir şekilde eğer Google'da, Google AdSense üzerinde olsun veya sitenizde öne çıkması için de yapabilirsiniz. Google AdSense'de Blogger üzerinde de yapabilirsiniz. Biz YouTube üzerinden yapacağız. Bing var, Amazon, eBay, Play Store, Instagram, Twitter. YouTube üzerinden yapacağız biz. Bunun Turkish olmasına dikkat edelim. Siz yükleyeceğiniz videonun içeriğine göre, diyelim ki siz YouTube'a bir müzik yükleyecekseniz müzik yazıp aratmamız gerekiyor. Bekleyeceğiz gelmesini. Bu site tamamen ücretsizdir. Kullanabilirsiniz. Bunu yapmanızı kesinlikle öneririm. Çünkü ben bunu yaptığımda videolarımda çok daha fazla izlenme aldığını, videolarımın öne çıktığını, bunu yapmadığım zaman videolarımın izlenmediğini gördüm. Şimdi burada YouTube 551 taneyi kabul etmeyeceği için biz buradan seçeceğiz. Dikkat edin seçeceğiniz şeylere. Genelde ilk başta en çok izlenenler çıkar. Size göstermek için bir 15-20 tane seçeyim.
En çok izlenenleri. Burada eğer siz burada seçtiğinizde hile, bot gibi şeyler görürseniz bunu seçmeyin. Çünkü YouTube SSD'sini düşürmektedir. Bunu da size söyleyelim. Bir 20 tane seçelim. En çok izlenen. Tabii siz daha çok seçebilirsiniz. Bunun belli bir sınırı var. Bunu da söyleyelim. YouTube çünkü bunu kabul etmiyor daha fazlasını. Gördüğünüz gibi size gösterelim. Burada 5000 sınırı olur. Şu an bende gözükmedi. 5000 sınır olur. Yani 5000 kelimenin toplam 5000 olmasını ister yani en fazla. Tamamdır. Bunları seçtikten sonra Copy Export buna tıkladıktan sonra Copy to Clipboard buna tıkladıktan sonra buraya geleceksiniz. Buraya tıklayıp yapıştıra bastıktan sonra olacak bir kaydete basacaksınız. Daha sonra şuna basalım. Buraya gelip buraya da yapıştıracaksınız. Gördüğünüz gibi öne çıkması için bunlar genel olarak göründüğünü bize söylüyor. En çok arananlar Babalar Günü şiir, Babalar Günü şarkısı gibi. Siz de bunu yaparak arttırabilirsiniz. Kaydet deyip çıkmanız sizin için çok önemlidir. Daha sonra ikinci yönteme gelelim. Yine bir şu site açık kalsın. Çünkü buranın üzerinden de göstereceğim için Google'a girelim. Google'a geldikten sonra bunu da bazı arkadaşlar bilir ama ne işe yaradıklarını tam olarak bilmezler. With IK yazalım. Tam olarak telaffuz edemedik, kusura bakmayın. Siz buna tıklayın. Bu Google'ın uzantısıdır. Google üzerinden uzantı eklemedir.
Evet, buraya geldikten sonra bunu yükleyin. Bunun size ne işe yaradığını söyleyeceğim. Tamamdır. Buraya geldikten sonra videolara gelelim. Gördüğünüz gibi bakın. Şurada istatistikler veriliyor. İşte son 48 saatte ne kadar izlendiği, 60 dakikada ne kadar tıklanma aldığı gibi videolarınız. Tabii ki ben bunu yeni kullanmaya başladım. Bu gösterdiğim işlemleri de yeni yapmaya başladım. Dikkatli bir şekilde yapmanızı öneririz. Bu sizin, eğer bunu Facebook üzerinden bağlarsanız daha da çabuk izlenme alır. Ben bunu size YouTube üzerinden göstereceğim. YouTube üzerinden çünkü daha çok istatistik veriyor stüdyoya göre. Size söyleyeceğim diğer iki sistemde, iki yöntemde sizin için daha kolay olacak. Bunlar da kolay, yapamayacağınız bir işlem yok. Gördüğünüz gibi burada istatistikleri gösterecek. Gelecek şu an. Ben bunu yapmadan önce videomun izlenmesi 30 falandı. Şu an 158 civarında çıktı. Kardeşimin kanalı da bura. Kardeşimin videolarını çekiyoruz. Ben de video atıyorum. Kardeşimin videolarını atıyoruz buraya. Gördüğünüz gibi burada izlenmeler, saatte ortalama ne kadar izlendiği, nerelerde göründüğü, beğenme oranı gibi şeyleri görebilirsiniz. Bu aynı zamanda bunu sayfayı her yenilediğinizde bunun için de şunu yapmanız gerekiyor. Yoksa YouTube bunu kabul etmemektedir. Buraya gelip hesap değiştirden yeni kanal oluşturmanız. Yeni kanal, diyelim sizin bir kanalınız var. Büyük bir kanal, 1000 abonesi var. O 1000 abone üzerinden 200 tane küçük kanal açabilirsiniz. O 200 küçük kanal ile hem abonenizi arttırıp hem de izlenmeyi arttırabilirsiniz.
Buradan sayfayı yenileyip bunu da yükseltebilirsiniz diyelim. Son olarak diyeceğimiz, bunu da birçok arkadaş yapmamakta ve bilmemektedir. Facebook'a girip Facebook'ta bazı sayfa gruplar vardır. Kapalı gruplardır genelde. Oraya girip videonuzu veya kanalınızın linkini paylaştığınızda size yorumlar gelecektir. Siz karşı tarafın videosunu izleyip abone olduktan sonra size de abone gelecektir. Bu yöntem ile ayda 100 abone ve her videonuza en düşük 500 izlenme alırsınız. Yapmanızı öneririz. Dediğimiz gibi YouTube'un bu yeni koyduğu kural 4000 saat izlenme ve bu kuralı aşmak için de bu çok ihtiyacımız olan bir şeydir. Attığınız videolar 7 dakika ile 10 dakika arasında olmalı. HD olmalı. Bunları da söyleyelim. İyi bir başlığı olmalı. Büyük harflerle yazmalısınız özellikle. Açıklama kısımlarına ve etiketlerine dediğimiz anahtar kelimeleri yazmalısınız. Videonuzu uzun tutmaya bakın. Ve videolarınızın küçük resmini seçerken buradan YouTube Studio'dan videoyu düzenleye gelip seçebilirsiniz onu da. Onu yaparken de güzel bir küçük resim seçmeye dikkat edelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.